Twitch'ten boşlar mı var? Harbi mi lan? Bakalım. Twitch'ten boşlar.
He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my sugar daddy.
Osur falan.
He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my sugar daddy.
A a a a a.
He love me, he put no one above me. These bitches wanna judge me, but I don't care.
Dododot. Chat. Sakin olun. Elit chat olun hemen. Kek W'ları falan hazırlayın. Bunlar ne baba? Sıcı Dododot ne? Gözünü seveyim chat. Biraz elit chat olalım ya. Kek W'lar. Mesela şunlar, anladınız mı? Bak aynen. Bak şunlar ya. Nerede o? He? Biraz elit olalım oğlum ya. Gözünü seveyim, sonra laf yiyoruz ya chat. Hadi baba.
Looking back on the boys dedicated.
Ya şuraya bana özel bir yer yapmadın ya Twitch'ten boşlar. O da senin ayıbın ha. Vallahi diyorum. O da senin ayıbın yani.
Popular boys overrated. Give me brains.
Neydi lan? Doğrusu neydi lan? Seronomi mi?
He, Lema, Kek W aynen.
Seromoni miydi? Lan ikisi de yanlış gibi geliyor artık. Seromali. Doğu vallahi unuttum şu an doğrusunu. Ananın amimi. Ya sonra diyor niye sub modu alıyorsunuz? Lan bir rahat dur rahat dur. Şimdi ne dedim ben ananın ami yazsın? Abi bundan dolayı banlandık. Abi on altı aylık sabım. Neden beni banladın? Şöyle bir yazıyorum ananın amcıya yazmış adam. E banlanırsın tabii oğlum ona da ya. Durmuyor, rahat durmuyorsunuz ki. <laughs> Arz ederim diyor bir de. Biri de açmazsan ananı sikeyim yazıyor mesela. Onu ne yapacaksın anladın mı? Açıyorsun. El mecbur anladın mı? Niyeti kötü herifin.
Abi ben de kılıbık değilim ama yani sizce ben höt hı hı bir adam mıyım? <laughs> Sen hanımcısın. E, hanımcıyım. Ben hanımımı el üstünde tutarım yani. Nasıl ben hanımcı değil miyim ya? Selim bak açtırtma ağzımı. Gel Discord'a gel. Boşanma yayını beyler.
Hesap vereceksin. Sen hanımcı değilsin.
Ben hanımcıyım. Sonuçta senin dediğini yapıyor muyum?
Evet. Yapıyorsun da burnumdan getire getire yapıyorsan ve onu bana hissettiriyorsan ne anlamı kalıyor?
Tamam. E ne yapayım? Demek ki çok iyi rol kesemiyorum. Ne yap? Ya
İnsan e, hayat arkadaşı için zehir yutsa ses etmez.
Onu ben yapıyorum, sen yapmıyorsun. Bazen yemek yapıyorum kötü olmuş deyip yemiyor.
Oo.
Sen kötü yemek yapsan da ben yerim mesela.
Kavga.
Hayır ben ben sana ben sana ben sana uzak
Yeter artık. Susturamazsın
Ma-
doğuya gittiğimiz günler, gideceğimiz günler için altlık yapıyorum şimdiden. Hani orada böyle ilginç bir şeyler yerken
Sanki hadi gel gidelim desem gidecek mi? Hadi git kendin diye der, gel dersin.
Yani- Vallahi derim bu arada.
Ha, der der. Öyle o yüzden hanımcıyım ben. İşte çok narin zarif bilmem ne de yemezler. Yemezler, beni de susturamazsın bu saatten sonra.
Ya ben bu adama niye V S teklif ettim oğlum? Bu adam benim götümü siker ya. Beni genel olarak bir dövecekler bu pandemi sonrasında. Ben onu yani Lego'ya bulaşıyorum. Lego yakınımda oturuyor zaten. Kaçıyorum ben Ataşehir Allah'tan. Takdir bir takdire galiba bir. iki metre adam ya. <laughs> Ne oluyor lan?
Kız arkadaşımla bir aydır görüşmüyorum. Buradan Büşra Berke seni çok seviyor der misin? Abi peki ben kime donate atacağım da bu bunu çok seviyor der misin diyeceğim.
Ah, siktir ya.
Diyemeyeceğim işte. O zaman Sigara.
Bana atabilirsin kancım.
Bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ben daha da nefret
Armut dalda asilsin, yaragimin basi nasilsin.
İyiyim canım, sen nasılsın?
Şizo.
Efendim kanka.
İnsanlar
Efendim kanka. Aha, pardon kanka. Ben mikrofonu kapattım o zaman.
Ay ben bu abiyi hatırladım lan. Ayrılsak ölürüz biz de ölen abi bu lan.
Ayrılsak
ölürüz.
Bu abi şey değil mi oğlum? Yanlış bu. Dur. Hayır yanlış bu.
Aslında Amerika gibi. Ama Güneyde bir gün bir yer.
Ya yukarıya bak değil ya.
Oraya vardığım zaman ne yapacağım biliyor musun?
Ben bu abi buradan tanıyorum oğlum. De- Yukarıya baktan bilmiyorum yani.
Bu sayfalara kendi maceralarımı yazacağım.
Şarkı girsin de kapatayım ya. Ben bunu bu şarkıyı çok seviyorum da. Seven.
Sevdiğine böyle mi yaparsın?
Oğlum bu da bak bunun bak duy ağlayacağım ya.
Kanka atayım onun videosunu sana.
Dokundun her
Döndüğün her yerin acıyor şimdi.
Bilemem. Su iç, su iç. Amına koydum.
Orucum orucum.
Bu nasıl bir şey baba, oruç moruç var, gözünü seveyim ya.
Olmuş. Lan
İnsanların halinden anlayın biraz ya.
Çekirdek çitledi ya.
Bu çocuğu çekirdeği çitliyorum geri koyuyorum ağzımdan amına koyayım yere. Akşam hazırlık.
İçini mi ayıklıyorsun?
Kanka Bim'de vardı ya amına koyayım üç liraya satılıyordu kanka.
Ayı işte, ayı.
iki yüz gram çekirdek vardı amına koyayım içinde.
Ağzına koyuyor döküyor.
He.
Jirox ile burun estetiği olacak mısın? Sponsor Ütopya. Olan yine nasıl Yılmaz abi oldu amına koyayım? Adam evinde oturuyordu. <laughs> Allah Allah.
Döküyordu çekiyordu.
Bence erkek dediğin kesinlikle maço olmalı. Böyle ağır olmalı.
Kes lan! İnsan içinde gülüyor.
Diğer erkeklerden kesinlikle hoşlanmıyorum.
Nasıl yani diğer erkeklerden? Aa.
Ya gerçekten maço erkek mi ya?
Tüm iyilik sağlık.
Ben benden iyi bir insanın daha çıkabileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Ay kötü.
Bilmiyorum. Bence komşulara falan veririm. Bende de var zaten ikisinden. Tasarruf, hayatta tasarruf etmek demek.
Bir Bak, tam ekran yapıp üç tane poz istiyoruz.
Abi, hayır, Üç tane değil, beş tane abi, beş tane.
Bir tane şaşırmış. Ha şöyle mi? Dur. Dur vereyim kardeşim. Bunları YouTube'da mı kullanıyoruz yoksa bunları porno sitelerinde falan görmeyeyim bak ha. Sonra bak görmeyeyim ha. Yalnız yaşayan genç erkeğin evine gece saat dörtte şeker almaya gittim falan böyle.
Abi bir tane de gülen ver.
Böyle karşındaki öldürmüşçesine ciddi yani böyle. Dehşet sal, dehşet sal.
Çağrı'da da olmuyor ki amına koyayım. Ama para vermiş yine bak, yine Çağrı'yı görüyoruz yani burada.
Kanka sana göt ver demedik ya, dehşet salacaksın.
Bir tane de şöyle alsana. Bunu bak ben lazım, bu bana lazım. Bir dakika. Şöyle yan duracağım.
Oy. Ananı sikeyim.
Oğlum yanlışlıkla şort var da.
Ananı sikeyim. <laughs> Yo çıkart kardeşim, gözümüze gözümüze sok istersen. O neydi ya öyle?
Abi bu arada bacağı da aldım ben.
Bacağı da mı aldın?
Aynen.
Ananı karganı ver. Allah belanı versin. Orospu.
Lan bu oyun da hemen hızlı bitti ya.
Altıma sıçtım be.
Güzel oyundu ya.
Öyle gelinir mi? Kötü geldi ya. Kanka Zeon, kanka Zeon Resident Evil'ı hardcore'da yaptı yani kanka. Zeon hardcore'da bitirdi yani Resident Evil'ı. Hani görüyor musun adamdaki taşla? Kanka Zeon yani anladın mı? Adam hardcore'da bitirdi Resident Evil'ı. Sanarsın Valorant'ta Radiant. Rak var istediğiniz. Tilt oldum baba. Gereksiz gereksiz tripler ya.
Merhabalar. Senin. Asiktir lan, bu nasıl yakışıklılık, güzel bir tepkiliktir lan böyle, bu kimmiş amına koyayım? Nerede yazıyor üstü yayıncı? Ha.
Ananı avradın. Allah'ım ya Rabbim.
Stay right there.
Ah! Ananı sikeyim. Lan
Ya bu nasıl bir bağırmak?
Gelemezsin, gelemezsin, gelemezsin. Şikayet ederim, oyun şeylerini şikayet ederim. Gelemezsin. Orospu çocuğu. Gel gel anasını sikeyim. Altıma sıçtım
Orospu çocuğunu sansürlememiş, anasını sikimi sansürlemiş. O da mı ayıp oluyor?
ya. Altıma sıçtım ya. En çok burada korktum ya.
Don't waste my time.
Abla, abla, abla aman. Analı kızla geliyorsunuz. Ananı kızla veririm şimdi bir şey.
Oyun ben ne kadar pislik bir insan.
Kobrayı yemin ederim.
Şunu
Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunlar bir ani tepki. Vallahi bile kusura bakmayın. Böyle bir insan değilim gerçekte. Vallahi billahi diyorum.
Ne sikeyim? Bunun gibi sikerim ha.
Aga motor nerede? Bütün sistemler bozuldu senin bir koyarım. Geliyorum bekle.
Şuraya şuraya.
Şimdi ananı. Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsunuz?
Biz onları konuştuk. Ben benimkini söyledim. Şimdi sen söyle bakalım.
Bana bir saniye verin onunla elli dokuzu kalsın.
<laughs> Ananı avradını. Helal lan sana.
Gülemem, seninle V S'm var bugün.
Alo. Çaça. Hızlı bir şey soracağım sana. Yaşamak için son altmış saniyen kalsa ne yapardın?
Yaşamak için son altmış saniye kalsam bu şu an bu oyundaki herkese söverdim. Geri zekalılar sabahtan beri a gidiyor.
<laughs> Manyak.
Çaça oynuyor mu bugün? Ee, Efe Vurkaç kitleden birileri cevap versin. Çaça demek ki kolay sinirlenen bir insan. Çaça'nın üzerine oynayacağız. Oynuyor mu Çaça? Çaça. Eso oynuyor mu? O, tamam.
Tamam, bunlara çalışıyoruz. Bunlara çalışıyoruz.
Mıdır nedir?
Okey.
İşte gülüyorum, ne yapayım, tutamıyorum kendimi.
Ölmeyecek.
Önce isminizi söyleyin. Sonra insanların nasıl yanlış telaffuz ettiğini söyleyin.
Anna, anan, anam.
Yani ben Eray haricinde her şeyi duyuyorum insanlardan.
Ayşecik dansı abi bu yani, ne bu böyle? Bir kilo kuzu eti istiyorum. Hey hayat ne güzel. Bütün dünya buna inan.
Cici mi? Ne oldu lan yine? Arkadaşlar son günler, son günler. Vallahi kurtuluyorum bu amına kodumun yerinden, bu internetten. O arada giriyor büyük ihtimalle, bugün bir sıkıntı var. Geldi geldi, bir F beşteyin.
Ne oldu ya?
Kanka bir yayın gidip geliyor, anlamadım. Sıkıntıyı anlamadım yani.
Bak Efe Uygaç'ların takımı yazıyorum chat'e.
Tamam gördüm.
Bekir amca merhaba. Bir inansa, hayat bayram olsa. Teşekkürler kuzu eti için amca. iki kilo karpuz istiyorum. Ya böyle bir şey yok ki ya.
Tek W.
Kim kasabın önünde alay çekiyor abi, çıldıracağım ya.
Beni ağlayan dur şey Cirokez gibi dur ağlayan. <laughs> Diriz gören bacanak.
Bayram o zaman. Resmi bayram olmaz da amına. Olabilir, koydum. Korkanın çocuğu olmaz. Senin amına koyayım ya. Ya nasıl da asker değil, şey değil.
Ayakta kalan son oyuncu. İzini bul.
Kaldı mı öyle yani?
Süleyman yirmi beş lira Mito artık. Lan bağış okurken vurdum lan adamı.
Adam hala vuruyor ya.
Bu da güzel vuruş, helal. Aferin bana, helal. Helal lan. Aha.
Sıko sıko sıko.
O ne lan? Come on babe.
Hello my baby.
Very cool. All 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 C all C. One two three four. Hey, thanks healing me. Raise C.
Başka?
Play bro.
Buna da bak arkadaşlar, böyle hani sıcı mıcı falan yazmayın bak, harbi diyorum. Yaşlandı bu da. Alınır malınır falan böyle. Vallahi billahi hani şey yapın yani. Gülün yani adam harbiden. Şey falan yapmayın. Üzülüyor harbiden, üzülüyor. Geçen YouTube introsunda ağlıyordu amına koyayım yani. Duygusal bir de. Biraz.
Soba.
Sorry man.
Info.
Dikkat dikkat.
No info. Sana Allah belanı vermesin. Seç seç. Seç please. Please not me. Please seç. Ah, Seç. Seç please.
Dolduruyorum. İyileştiriyorum.
Thanks man.
Short. Nice.
Adama R P yapacağım diye öldüm.
Good night mi yirmide gelmiş. Eray mi yine, yine geldim, hani Minecraft oynayacaktım. Bir ay oldu söz. Oğlum bir- Minecraft oynayacaktım. Resident Evil başladık. Şimdi Efe Vurkaç'ta V S'miz var. Ne yapalım? E, va- şimdi Minecraft mı geçelim ya? Welcome to the Game iki bir daha oynanabilir. Evet, olabilir. Olabilir. Ee, K F alt R G ikinci yeni kutlamış. S A demiş. A S canım, çok teşekkür ederim. Ee, Skype'den gelmiş. Abinin maçımıza geldi. Stresten oynayamadık. Kusura bak. Ne demek? Ne demek? Zaten öyle ola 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 Plat ikiye düştüm amına koyayım. Elmas ikiden Plat ikiye düştüm.